Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. En son kalıtım konularımızdan gamet bulmayı görmüştük. Bugün monohibrit ve dihibrit çaprazlamaya başlıyoruz. Öncelikle monohibrit çaprazlama diyoruz. Monohibrit çaprazlama önemli bir konu. Neden önemli? Çünkü bütün çaprazlamaların temelinde monohibrit çaprazlama olacak ve ilerleyen konularımızda biz sürekli bir anlamda monohibrit çaprazlama yapıp duracağız. O yüzden monohibrit çaprazlamayı çok iyi öğrenmelisiniz ki diğer konularda zorlanmayasınız. Peki monohibrit çaprazlama ne demek? Mono bir, hibrit melez demek. Dolayısıyla bir karakter yönüyle melez olan bireylere monohibrit birey diyoruz. İki tane monohibrit bireyin çaprazlanmasına ise monohibrit çaprazlama diyoruz. Bir örnek üzerinde görmemiz gerekirse homozigot düzgün ve homozigot buruşuk tohumlu bezelyeleri çaprazlayıp F1 ve F2 kuşaklarını bulunuz diyor. Bezelyelerde düzgün tohumlu olma buruşuk tohumlu olmaya baskındır. O yüzden düzgün tohumlu olmayı büyük D ile gösterirsek buruşuk tohumlu olmayı da küçük d ile göstereceğiz. Çaprazlamayı şu şekilde yapıyoruz. Öncelikle anne babanın genotipini yazıyoruz. Anne babayı P ile gösteriyoruz. Sebebi İngilizce'deki parent kelimesi ebeveyn ya da anne baba demek. Bakın anne babalar nasıldı? Homozigot düzgün ve homozigot buruşuk tohumlu bezelyelerdi. Bunların oluşturabileceği gametleri buluyoruz. Mayoz bölünme geçirdiklerinde bu birey sürekli büyük D gameti, bu birey de sürekli küçük D gameti oluşturabilir. Biz ayırdık ama bu şekilde ayırmasak da olurdu. Bu birey sürekli büyük D gameti oluşturur. Bu birey de sürekli küçük D gameti oluşturur. Ve bunları çaprazladığımızda birinci kuşakta yani F1'de sürekli büyük D küçük D'li bireyler oluşur. Yani %100 melez düzgün tohumlu bireyler oluşur. Birinci kuşağın tamamı böyledir. Birinci kuşağı kendi arasında çaprazlayarak ikinci kuşağı elde ederiz. Öncelikle gametlerini bulursak bu birey büyük D ya da küçük D, bu birey ise yine büyük D küçük D gametleri oluşturabilir. Bunları çaprazlarsak bundan büyük D diğer bireyden büyük D geldiğinde oluşan birey büyük D büyük D olur. Bundan büyük D gelirken diğerinden küçük D'li gamet gelirse oluşan birey büyük D küçük D olur. Bundan küçük D diğerinden büyük D gelirse yine büyük D küçük D'li gamet oluşur. Ki önce her zaman büyük harf yazılır. İkisinden de küçük D'li gamet gelirse küçük d küçük D'li birey oluşur. Peki bunlar ne demek? Büyük D büyük D olan bireye biz homozigot ya da saf döl düzgün tohumlu diyoruz. Bunun oluşma ihtimali %25'tir.
Büyük D küçük d'li bireye melez düzgün tohumlu diyoruz. Bunun oluşma ihtimali %50'dir. Çünkü iki tane oluşuyor. Küçük d küçük d'li bireye homozigot buruşuk ya da buruşuk tohumlu diyoruz. Zaten homozigot diye belirtmemize gerek yok. Buruşuk tohumlu olabilmesi için homozigot olmalı. Bunun da oluşma ihtimali %25 ya da 4'te 1'dir. Arkadaşlar monohibrit çaprazlamanın genotip ve fenotip ayrışım oranına gelirsek. Bunlar ne demek? Öncelikle yaptığımız monohibrit çaprazlamanın sonuçlarını şuraya tekrar yazıyorum. Büyük D büyük D olmuştu. İki tane büyük D küçük D olmuştu. Bir tane de küçük d küçük d oluşmuştu. Bundan bir tane, bundan iki tane ve yine küçük d küçük d'den bir tane oluşmuştu. Dolayısıyla genotip ayrışım oranı dediğimiz şey hangi genotipten kaçar tane oluşuyor? Bunu belirlemektir. Ve bakıyoruz büyük D büyük D'den bir tane oluşmuştu 1. Büyük D küçük D'lerden iki tane oluşmuştu. Buna 2 diyoruz. Küçük d küçük D'lerden bir tane oluşmuştu. Dolayısıyla monohibrit çaprazlamanın genotip ayrışım oranı 1, 2, 1'dir diyoruz. Ve bu oran bütün monohibrit çaprazlamalar için böyledir. Günden güne, aydan aya, yıldan yıla ya da sorudan soruya değişen bir şey değil. Bu her zaman böyledir. Monohibrit çaprazlamanın genotip ayrışım oranı her zaman 1, 2, 1'dir diyoruz. Peki fenotip ayrışım oranı nedir? Fenotip ayrışım oranı da her zaman 3'e 1'dir. Peki bu ne demek? Baskın özellikte yani büyük D özelliğinde 3 tane birey oluşurken küçük D özelliğinde bir tane birey oluşur demek. Yani şu büyük D büyük D'ler ve büyük D küçük D'ler dış görünüş olarak büyük D özelliğindedir. Yani düzgün tohumludur. Sadece şu küçük d küçük d olan birey buruşuk tohumludur. O yüzden monohibrit çaprazlamanın diyoruz fenotip ayrışım oranı her zaman 3'e 1'dir. Yine bu da sorudan soruya günden güne değişen bir şey değil. Bu her zaman böyledir. Arkadaşlar aynı soruyu bir de Punnet karesinde görüyoruz. Peki Punnet karesi ne? Az önce çözdüğümüz sorunun tablo haline getirilişine Punnet karesi diyoruz. Bakın ne oluyordu? Erkek bireyin gametleri ya büyük D ya da küçük D oluyordu. Dişi bireyin gametleri büyük D ya da küçük D oluyordu. Burada büyük D ve büyük D eşleşmesinden büyük D büyük D'li birey, büyük D ile küçük D eşleşmesinden büyük D küçük D. Aynı şekilde şuradaki küçük d ile yukarıdan gelecek büyük D eşleşirse büyük D küçük d. Her iki bireyden de küçük d gamet gelirse birey küçük d küçük d'li oluyordu. Ve büyük D büyük D yuvarlak, büyük D küçük d'ler yuvarlak, sadece küçük d küçük d buruşuk tohumlu oluyordu.
Günümüzde çok punnet karesi kullanılmasa da bilmenizde fayda var. Karşınıza çıkarsa şaşırmayın diye buraya koymuş olduk. Burada bir notumuz var. Çok sayıda bezelye ile yapılan deneylerde de diyoruz fenotip ve genotip ayrışım oranı aynıdır ya da belli oranlarda gerçekleşir diyoruz. Ne gibi mesela? Bakın başlangıçta homozigot düzgün tohumlu bezelyelerle homozigot buruşuk tohumlu bezelyeler çaprazlanmış ve birinci kuşakta %100 melez düzgün tohumlu bezelyeler oluşmuş. Çok sayıda melez düzgün tohumlu bezelyenin çaprazlanmasıyla, yani F1'deki bireylerin melez bireylerin çaprazlanmasıyla F2 kuşakları elde edilmiş. Ve bu şekilde çok sayıda bireyle yapılan deneyde bakın 705 tane yuvarlak tohumlu, 224 tane buruşuk tohumlu bezelye oluşmuş. Yani yaklaşık 3'e 1 oranı yine tutturulmuş. Dolayısıyla aynı deneyi bir bezelye ile de yapsak, çok sayıda bezelye ile de yapsak fenotip ayrışım oranı yine sonuçta 3'e 1 olarak gerçekleşmiş. Bakın yan tarafta bir sorumuz var. Diyor ki sarı tohumlu iki bezelyenin çaprazlanması sonucu sarı ve yeşil tohumlu bezelyeler oluşmaktadır. Bezelyelerde sarı tohum geni yeşil tohum genine baskındır. Ve diyor buna göre bu soruları çözün. Öncelikle büyük S sarı tohum olsun, küçük S yeşil tohumlu bezelye olsun. Bize diyor ki iki tane sarı tohumlu bezelyeyi çaprazladım ve sarı ve yeşil bezelyeler oluştu. Sarı tohumlu bezelye dediği için ben bir tane büyük S yazıyorum. Yanındaki geni bilmiyorum. Büyük ya da küçük S, yani sarı mı yeşil mi tohum geni olduğunu bilmiyorum. Aynı şekilde diğer bezelye için de bir tane büyük S yazıyorum. Yanındaki geni yine bilmiyorum. Çünkü bana diyor ki iki tane sarı tohumluyu çaprazladım. Ben de diyorum ki sarı tohumlu olabilmek için bir tane sarı tohum geni yeter. Dolayısıyla yanındaki sarı da olsa yeşil de olsa bezelye sarı tohumludur. Yani fenotipe sarı tohum geni verir. Fakat bize diyor ki sarı tohumlu bezelyeler oluştu. Fakat diyor bunun yanında yeşil tohumlu bezelyeler de oluştu. Biz neyi biliyoruz? Çekinik özelliğin ortaya çıkabilmesi için saf döl olmalı. O zaman diyoruz ki bu yeşil tohumlu bezelyenin oluşabilmesi için bu bireyin annesinden ve babasından yeşil tohum geni alması lazım. Demek ki annesinin de babasının da genotipleri melez ya da heterozigot. Yani annede de babada da yeşil tohum geni var. Monohibrit bireyler elde ettik. Bu bireylerin çaprazlanmasıyla monohibrit çaprazlama yapacağız. Büyük S, büyük S, büyük S, küçük s, büyük S, küçük s, küçük s, küçük s'li bireyler oluşur. Şimdi sorumuzun şıklarına gelirsek birincisi diyor ki çaprazlanan bezelyelerin genotiplerini bulun. Bulduk zaten, iki bireyde melez sarı tohumlu ya da heterozigot sarı tohumlu bezelye.
İkincisi, yapılan çaprazlamanın fenotip ve genotip ayrışım oranını bulun diyor. Arkadaşlar bir tane monohibrit çaprazlama yaptık dikkat ederseniz. Monohibrit çaprazlamanın genotip ayrışım oranı her zaman 1, 2, 1'dir. Bu ne demek? Bir tane büyük S, büyük S'li birey oluştu. İki tane büyük S, küçük S'li birey oluştu. Bir tane de küçük S, küçük S'li birey oluştu. 1, 2, 1 bu anlama geliyordu. Az önce de görmüştük. Oluşabilecek bezelyelerin yeşil tohum geni taşıma olasılığını soruyor. Bakın şu yeşil bezelyede yeşil tohum geni var. Ve aradaki melez bireylerde de yine küçük S geni yani yeşil tohum geni var. 4 bireyden 3'ünde olduğu için biz diyoruz ki yeşil tohum geni taşıma olasılığı 3/4'tür ya da %75 ihtimalle oluşabilecek bezelyelerde yeşil tohum geni bulunur. Arkadaşlar monohibrit çaprazlamayı bitirdik. Şimdi dihibrit çaprazlamaya başlıyoruz. Peki dihibrit çaprazlama ne demek? İki karakter bakımından heterozigot ya da melez olan bireylere dihibrit bireyler diyoruz. Ve iki tane dihibritin çaprazlanmasına da dihibrit çaprazlama diyoruz. Bir örnek üzerinde görürsek arkadaşlar soruyu iki şekilde çözeceğim. Bir tanesi Punnet karesinde olacak ve çok uzun bir çözümü olacak. Öncelikle bunu görmenizi istiyorum. Daha sonra soruyu kolay bir yöntemle tekrar çözeceğim. İkinci yöntemi görünce rahatlayacaksınız. Çünkü birinci yöntem gerçekten biraz uzun ve zor. Homozigot mor çiçekli ve düzgün tohumlu bir bezelye ile beyaz çiçekli ve buruşuk tohumlu bir bezelye çaprazlanırsa F1 ve F2 kuşaklarını bulunuz diyor. Bezelyelerde mor çiçek geni beyaz çiçek genine, düzgün tohum geni ise buruşuk tohum genine baskınmış. Öncelikle bunları harflendirirsek mor çiçek geni baskınsa ben mor çiçekli olmayı büyük M ile, küçük m ile ise beyaz çiçekli olmayı gösteriyorum. Düzgün tohumlu olmayı büyük D ile, buruşuk tohumlu olmayı ise küçük d ile gösteriyorum. Şimdi bunların çaprazlamasını nasıl yaparız? Bu birey mor çiçekli ve düzgün tohumlu olan birey sürekli büyük M ve büyük D gametleri oluşturur. Yani sadece mor çiçek ve düzgün tohum geni aktarabilir yavrusuna. Beyaz çiçek ve buruşuk tohumlu birey ise sürekli küçük m ve küçük d genleri aktarabilir. Yani beyaz çiçek ve buruşuk tohum. Bunları döllendirme ile birleştirdiğinizi düşünün. Sürekli büyük M, küçük m ve büyük D, küçük d'li bireyler oluşur. Yani %100 melez mor çiçekli ve melez düzgün tohumlu bezelyeler elde edersiniz. Bunları kendi arasında çaprazladığınızda bu defada F2 kuşağını elde edersiniz. Peki F2 kuşağını nasıl buluruz? Öncelikle söylediğim gibi Punnet karesinden bulacağız ve buradan bulabilmek için bu bireylerin oluşturabilecekleri gamet çeşitlerini buluyoruz öncelikle. Bireylerin genotipini buraya tekrar yazıyorum.
Genotipleri buydu. Oluşturabilecekleri gametler büyük M ile büyük D gelebilir. Bakın burada 1 bölü 4 ihtimal. Büyük M ile küçük d gelebilir. Yine 1 bölü 4 ihtimal. Küçük m ile büyük D gelebilir. Ya da küçük m ile küçük d gelebilir. Dişi birey de aynı genotipte olduğu için bu da aynı gametleri oluşturur. Ve biz bu gametleri Punnet karesinde sırasıyla birleştiririz. Büyük M büyük M ile büyük D büyük D birleşirse, iki üreme hücresi, iki gamet birleşirse oluşan yavru büyük M büyük M büyük D büyük D olur. Buradaki büyük M büyük D ile buradaki büyük M küçük d birleşirse oluşan yavru büyük M büyük M büyük D küçük d olur. Buradaki büyük M büyük D ile buradaki küçük m büyük D birleşirse oluşan yavrunun genotipi bu şekilde olur. Bütün tabloyu bu şekilde doldurduktan sonra oluşabilecek bireylerin fenotiplerine bakıyoruz. Yani dış görünüşlerine. İki karakter yönüyle baskın olanların oranı 16'da 9'dur diyor bize. Yani hem büyük M özelliğinde hem de büyük D özelliğinde olanların oranı 16'da 9'dur. Bakıyoruz. Mor çiçekli ve düzgün tohumlu bir bezelye, mor çiçekli düzgün tohumlu, mor çiçekli düzgün tohumlu olanları tek tek sayıyoruz. Ve arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane, yani 16 kare var burada. 16'da 9 ihtimalle iki karakter yönüyle baskın olan, yani mor ve düzgün tohumlu bezelye oluşuyormuş. Şimdi diğerlerini sayıyoruz. Mor fakat buruşuk, yani büyük M küçük D olanlar. Bakın büyük M ve küçük D'nin özelliğinde bir tane. Büyük M ve küçük D'nin özelliğinde iki tane. Az önce yanlışlıkla biraz çizmiştik. İki tane. Ve son olarak büyük M küçük D'nin özelliğinde olan 3 tane bezelye var. Yani mor çiçekli ve buruşuk tohumlu 3 tane bezelye var. 16'da 3 ihtimalle bezelye mor çiçekli ve buruşuk tohumlu olabiliyormuş. Devam ediyoruz. Bu defa mor çiçekliler kalmadı. Beyaz çiçekli ve düzgün tohumları arıyoruz. Bakın bir tane. Beyaz çiçekli düzgün tohumlu 2. Beyaz çiçekli ve düzgün tohumlu 3. Yine 16'da 3 ihtimalle beyaz çiçekli ve düzgün tohumlu bezelye elde ediyoruz. Son olarak geriye kalan tek bezelye de 16'da 1 ihtimalle beyaz çiçekli ve buruşuk tohumlu olmuş oluyor. Arkadaşlar bakın bir notumuz var. Diyor ki dihibrit çaprazlamanın fenotip ayrışım oranı her zaman 9-3-3-1'dir. Muhtemelen tanıdık gelmiştir bu 9-3-3-1, az önce görmüştük. Birey 16'da 9 ihtimalle her iki karakter yönüyle baskın olur. 16'da 3 ihtimalle bir karakter yönüyle baskın, diğer yönüyle çekinik olur.
Yine 16'da 3 ihtimalle bir karakter yönüyle baskın, diğer yönüyle çekinik olur. Ve yine 16'da 1 ihtimalle her iki karakter yönüyle de çekinik olur. Arkadaşlar bu da sabit bir orandır. Tıpkı monohibrit çaprazlamanın fenotip ve genotip ayrışım oranı gibi dihibrit çaprazlamanın fenotip ayrışım oranı da 9, 3, 3, 1'dir. Ve monohibrit çaprazlamada söylediğim gibi bu değişen, dönüşen bir şey değildir. Yani günden güne, aydan aya, yıldan yıla, sorudan soruya değişmez. Bu hep böyledir. Bunu böyle kabul ediyorsunuz. Arkadaşlar az önceki slaytta söylemiştim. Soruları bir de daha kolay bir yöntemle çözüyoruz. Şimdi size onu gösteriyorum. Bakın örnekte diyor ki melez kıvırcık ve melez siyah saçlı anne ve babanın doğacak çocukları ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A kaç çeşit fenotip oluşur? B kaç çeşit genotipte çocuk ya da yavru oluşabilir? Öncelikle kıvırcık saçlı olma insanlarda düz saçlı olmaya baskındır. O yüzden kıvırcık saçlı olmaya büyük K diyorum. Düz saçlı olma küçük K oluyor. Siyah saçlı olma bireylerde sarı saçlı olmaya baskındır. Siyah saça büyük S, sarı saça küçük S diyorum. Ve bakın burada iki tane melez birey yazıyorum. İki karakter yönüyle melez olan iki birey. Yani dihibrit iki birey yazıyorum. Sonra bunları çaprazlarken K'leri kendi arasında, S'leri de kendi arasında çaprazlıyorum. Bakın bildiğimiz monohibrit çaprazlama yapıyoruz. Monohibriti anlatırken söylemiştim sürekli bunu tekrar edeceğiz diye. İkisinden de büyük K gelirse büyük K büyük K'li birey olur. Birinden büyük birinden küçük gelebilir. Büyük K küçük K'li bireyler oluşur iki tane. İkisinden de küçük K gelebilir ve birey böyle oluşur. Aynı şey S'ler içinde sadece harf değişiyor. Dikkat edin. Bir tane saf döl ya da homozigot baskın, iki tane melez baskın, bir tane saf döl çekinik birey oluştu. Kaç çeşit fenotip oluşabilir diyor. Bakın arkadaşlar kıvırcık ve düz olmak üzere iki çeşit fenotip burada var. Siyah ve sarı olmak üzere iki çeşit fenotip burada var. Bunları çarparız, 4 çeşit fenotip oluşur. Peki ispatını yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Bireyler kıvırcık ve siyah saçlı olabilir. Bir çeşit fenotip. Kıvırcık ve sarı saçlı olabilir. İkinci çeşit. Düz ve siyah saçlı olabilir. Üçüncü çeşit. Düz ve sarı saçlı olabilir. Dördüncü çeşit. Yani bu şekilde 4 çeşit fenotip oluşabilir. İspatını da yapmış olduk. Peki kaç çeşit genotipte birey oluşur? Bu genotipte bir tane var. Bu genotipte iki tane var. Çeşit olarak bir tane ama. Bu genotipte bir tane var. Ve 3 çeşit buradan, 3 çeşit de burada genotip oluştu. Dolayısıyla 3 ile 3'ü çarparsak 9 çeşit genotipte birey oluşabilir. Peki bunun ispatını yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Bakın buradaki büyük K büyük K'nin yanına büyük S büyük S gelebilir.
Büyük K büyük K'nin yanına büyük S küçük S'ler gelebilir. Ya da büyük K büyük K'nin yanına küçük S küçük S gelebilir. 3 çeşit oluşturduk. Aynı 3 çeşidi şuradaki büyük K küçük K ile büyük S büyük S'yi, sonra büyük S küçük S'yi, sonra da küçük S küçük S'yi getirerek 3 çeşit daha elde ederiz. Son 3 çeşidi de buradan elde ederiz. Dolayısıyla 9 çeşit genotipte birey oluşmuş olur. Arkadaşlar az önceki sorunun diğer şıklarıyla devam ediyoruz. Bize bu defa diyor ki kıvırcık ve siyah saçlı olma ihtimali kaçtır? Bakın çaprazlamayı buraya tekrar aldım. Kıvırcık olma ihtimali bireyin 4'te 3'tü. 3 bölü 4. Siyah saçlı olma ihtimali yine bakın 4'te 3 ihtimal. Yani şurası kıvırcık olsun. Şurası siyah saçlı olsun. Bunları çarparsak birey 16'da 9 ihtimalle kıvırcık ve siyah saçlı oluyor. Diğer sorumuz bireyin diyor düz ve sarı saçlı olma ihtimali nedir? Bakın düz saçlı olma ihtimali 1 bölü 4. Sarı saçlı olma ihtimali yine 1 bölü 4. Bunları çarparsak birey 16'da 1 ihtimalle düz ve sarı saçlı olur. Yani her iki karakter yönüyle de çekinik özellikte olur. Son sorumuza geçiyoruz. Diyor ki bireyin melez, kıvırcık ve sarı saçlı olma ihtimalini bulun. Bakın melez kıvırcıklara şuradan bakıyoruz yukarıdan. Şu iki birey melez kıvırcık, yani 4'te 2 ihtimal ya da 1 bölü 2 ihtimal. Sarı saçlı olma ihtimali bakın sadece burasıydı. Küçük s küçük s'ler 1 bölü 4'ü de yazıyoruz ve bunları çarpıyoruz. Çarparsak bunun da sonucu 1 bölü 8 çıkıyor. Yani birey melez, kıvırcık ve sarı saçlı oluyor. Arkadaşlar bize verilen özelliklerin her birini kendi arasında çaprazlayarak bizden istenilen bütün sorulara cevap verebiliriz. Dolayısıyla iki karakter yönüyle, üç karakter yönüyle fark etmez. Bize nasıl bir birey verirse versin her bir karakteri kendi arasında çaprazlayarak istenilen bütün sorulara cevap verebiliriz. Arkadaşlar bu dersimizin burada sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.